Hidrosefali hastası Yakup bebeği hatırlarsınız. Geçtiğimiz günlerde Rehber T V ekranlarında gündeme getirmiştik. Hidrosefali hastası olarak dünyaya gelen iki yaşındaki Yakup bebeğin ameliyat olması gerekiyordu. Yakup bebek, Diyarbakır Umut Kervanı'nın yaptığı yardım çağrısı ve hayırseverlerin desteğiyle tedavi masrafları karşılanarak Elazığ'da ameliyat edildi.
Durumumuz da yok yani, durumumuz, maddi durumumuz olmadığımızdan dolayı biz de CİMER'e yazı yazdık.
Yakup Bebek için yapılan yardım çağrısı karşılık buldu. Geçtiğimiz günlerde Rehber T V ekranlarından hidrosefali hastası Yakup Bebek'in yardım beklentisini gündeme getirmiştik.
Şimdi bir hastanın tedavisi için yardım çağrısını ekranlara taşıyoruz. Diyarbakır'da yaşayan hidrosefali hastası minik Yakup'un tedavisi için on bir bin liraya ihtiyaç var. Umut Kervanı Yakup için hayırseverlere çağrı yaptı.
Diyarbakır'da ikamet eden Kanaç ailesinin en küçük çocuğu olan Yakup Bebek, beyinde ve beyin çevresinde aşırı sıvı birikmesi olarak bilinen hidrosefali rahatsızlığı nedeniyle yardıma ihtiyaç duyuyordu. Çaresiz aileye yardım eli uzatan Umut Kervanı, hayırseverlerin desteğiyle Yakup Bebek'in derdine derman oldu.
Değil, kötü değil. İşte babam.
Elazığ'da özel bir hastanede ameliyat edilen Yakup Bebek'in ameliyatı başarılı geçti. Baba Abdülkadir Kanaç, yardım çağrısında bulunan Diyarbakır Umut Kervanı ve yardım eden tüm hayırseverlere desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Ee, elhamdülillah Umut Kervanı'na başvurudan sonra bizde hiçbir şekilde bize yokluğunu hissettirmediler. Sürekli yanı başımızdaydılar, sürekli ilgilendiler. Allah onlardan sizden de razı olsun. Hani hiçbir şekilde yani bizi geride bırakmadılar. Yani ta buralara kadar bizle ilgilendiler, bizden daha da ilgileniyorlar, daha da bizle görüşüyorlar. Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun.
Elazığ Umut Kervanı Başkan Yardımcısı Nihat Bakşi, hayırseverlerin yardımı sayesinde çocuğun ameliyat edildiğini söyledi.
Yakup bebeğin babası tabi maddi imkansızlıktan dolayı ameliyatını da yapamıyordu. Diyarbakır Umut Kervanı yetkili kardeşlerimizden, kardeş derneğimiz olan Umut Kervanı'na başvurmuş, onlardan yardım talebinde bulunmuş bu konuda. Diyarbakır Umut Kervanı da hayırseverler aracılığıyla maddi imkanları üstlenerek kendisini Elazığ'a gönderdiler. Biz de Elazığ'a geldiğinden bu yana yanlarındayız. Ameliyatın başından tut sonuna kadar e, takipteyiz, takip ediyoruz, e, durumlarını soruyoruz, hastaneye gidip geliyoruz.